Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle iyi akşamlar. Umarım bugün keyifler yerinizdedir herkesin. Çünkü çoğu hissemiz bizim pozitif kapattı. Güzel karlar elde ettik. Dirençler kırıldı. Zaten beklentimiz de bu yöndeydi. Ancak endeksin bu kadar gapli açılış yapıp direnci kırmasını da istemiyordum. Neden? Endeks kısa vadede yükselmesin, yavaş uzun vadede yükselsin, hisseler kısa vadede yükselsin. Benim için önemli olan buydu arkadaşlar. Yani hisselerin, öncelikli olduğumuz hisselerin daha erken yükselmesini, endeksten daha önce yükselmesini tercih sebebimizdi. Tabii ki her zaman da bu böyledir. Endeksin çok gitmesini istemeyiz, hisselerimizin gitmesini isteriz. Peki biz finansal özgürlükten bahsediyoruz. Finansal özgürlük ne? Veya biz arkadaşlar düşünün, borsaya niçin giriyoruz? Neden? Bir ek gelir kapısı açabilmek için kendimize, değil mi? İhtiyaçlarımızı bir nebze olsun rahat giderebilmek için. Yani bir şeyin fiyatına bakmadan alışverişimizi yapabilmek için temelinde aslında bunlar yatıyor. Yani 100 liralık bir şey almakla 10 bin liralık bir şey almak arasındaki farkı tolere edebilmek için biz borsaya giriyoruz. Neden? Kendimize yeni bir gelir kaynağı oluşturalım, yatırım yapalım, büyüyelim, enflasyona karşı da ezilmeyelim aynı zamanda. Faiz kısmında işin çok düşünmüyoruz. Çünkü hani yatırımlık arsa, gayrimenkul çok güzel tabii ki. Ancak 2-3 milyona biz ev veya arsa alamıyoruz. Yani o kadar nakidimiz yok. Krediler kapandı zaten biliyorsunuz. Bunun yanı sıra 50 bin 100 bin lira bir paramız var. Biz bunu enflasyona karşı nasıl değerlendirebiliriz? 3 seçenek var arkadaşlar. Hatta 4 seçenek var. Yani faiz var. Faizi eliyorum zaten. Repo var. Eurobond var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra ne var arkadaşlar? Döviz var. Dövizde de neyi tercih edebilirsiniz? Dolardan ziyade euro ve sterlini tercih edebilirsiniz ki benim için sterlin gerçekten kıymetlidir. Sterlin de elimde her zaman bulunur, öyle söyleyeyim. Onun alternatifi borsadır zaten. Bir de altın kalıyor geriye. Altın ve gümüş kalıyor arkadaşlar. Hani biraz daha Forex piyasasına girerseniz bu sefer neden bahsedeceğiz? Emtialardan bahsedeceğiz. Ancak küçük yatırımcı için de bu kısım birazcık daha düşüktür. Yani buralara girmezler. Peki biz neyi kastediyoruz? Yani kendimize finansal bir özgürlük sağlamak istiyoruz değil mi? Yani düşükten alıp yüksekten satmak istiyoruz. Bunun için de arkadaşlar önemli olan işte teknik analiz bilgisi. Teknik analiz de şudur arkadaşlar.
Her şeyden önce bakın size çok basit bir teknik analiz söylüyorum. Fibonacci. Bunu yapın, bunda kazanmama ihtimaliniz yok. Kısa vadede veya uzun vadede. İnanın ki yok. Uzun vadede zaten yok. Yani muhakkak kâr edersiniz. Kısa vadede de bunu destekleyici indikatörler kullanırsanız RSI olur, VT Cross olur, ne bileyim hareketli ortalamalar olur. Bunların üstün Bollinger Bandı olur. Bunları kullanırsanız arkadaşlar muhakkak ve muhakkak ne yaparsınız? Pozitif yönde kapatırsınız işlemlerinizi. Dün de bahsetmiştim, benim aldığım Astor, Alfas, CV Enerji %8, Alfas zaten taban. Hani onda diyecek bir şey yok. Europower'ı hani geleceğin yatırımlık hissesi olarak paylaşmıştık. Bu da çok güzel arkadaşlar. Ancak bugün holdinglere bir bakmak istiyorum. Holdinglerde de arkadaşlar birkaç tanesi, bakın burada bir yatırımlık, gerçekten yatırımlık, sermayesi düşük, halka açıklık oranı düşük, döviz pozisyonları fazla. Teknik analizlerinde bu hisselerin bakacağız arkadaşlar. Bunun elin son, yani hisselerin sonunda Doğuş grubunu da inceleyeceğiz. Şimdi Avrasya Holding biliyorsunuz spekülatif bir hisse haline geldi. Burada da ne bekliyoruz arkadaşlar? 91.95'in altında bizi stop ediyor. 91.95'ten nasıl diyeyim 137 liraya kadar da bize trade imkanı sunuyor. Hatta 110 garanti diyeyim. %20'lik bir kar marjı var. 91.95 altı stop eder, 73.30'a kadar inme ihtimali de çok yüksektir arkadaşlar Avrasya Holding'de. Bu spek bir hisse olduğu için bundan bahsetmiyorum ben. Bu kısım bir kenarda dursun. Doğan Holding'e bakalım. Doğan Holding'in arkadaşlar 6 milyar liraya yakın yaklaşık ödenmiş bir sermayesi var. Yani ödenmiş sermayesi çok yüksek. Hisse gider, tamam yükselir. Ama o kadar ağır gider ki anlatamam size. Şimdi biz elimizde tutuyoruz bu Doğan Holding'i 13.04 maliyetle. Ancak hatta 13.04 şöyle söyleyeyim ben size. Biz 13.36'dan 13.04'e hatta fitil atmasına kadar aldık. Maliyetimizi 13.04 Fibo seviyesine çekmeye çalıştık. Ve ne oldu arkadaşlar? Elimizde duruyor şu anda. Güzel de bir karımız var. Ancak hisse hani neyi bekliyoruz biz? 16,5 liralar seviyelerini bekliyoruz. Hani 17-18'de vade uzun işte. Biz bu kısmı seviyoruz. O yüzden yüksek sermaye şirketler yerine düşük sermaye şirketleri alıyoruz. Yani finansal özgürlüğümüzü sağlayabilecek olan nedir? Bunlar bedelsiz bölünmeler ile bakın bölünerek bize fazladan lot vererek bizim maliyetlerimizi yarı yarıya indirerek ne olacak? Yani yıllar bazında uzun vadeli bakarsak ne olacak arkadaşlar? Biz maliyetimizi sıfıra indirgeyeceğiz. Şirkete ortaklığımızı kabul edeceğiz. Ve ne olmuş olacak?
biz çok büyük paralar kazanmış olacağız. Yani hisse bölündükçe bir üstüne atar. Yani onu söylemek istiyorum. 100 lira mı bir hisse 50 liraya mı bölündü? Yani normalde bölünmüş fiyatı 50 lira mı tavan fiyatı? 30 liraya mı düştü? 70 liraya çıkar arkadaşlar. 70'te mi bölündü? 35'e mi düştü? 30 liraya 25 liraya mı düştü? Bu sefer 90 liraya çıkar arkadaşlar. Yani bölünen hisse her zaman bir üstüne yapar. Düşer, ondan sonra bir üstüne yapar. Alfas'ta dediğim gibi yarın öbür gün veririm. Muhtemelen daha düşükten toplamayı da beklerim arkadaşlar. Şirketlerde bu şekilde bir hani stratejide inceleyebilirsiniz. Enka İnşaat'a gelirsek, Enka'nın Rusya ile ilgili bir problemleri var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki keza bunları. Bakın Fibo seviyelerimiz şurada daha güzel çalışmış olacak bizim. Şu seviyelerde evet. Şu anda 32.30'un kırılımını beklemeliyiz arkadaşlar. Ama bir iki gün geçer muhtemelen. Şu anda al sinyali geldi gelecek. Bu sefer de nereye? 32 kırıldıktan sonra 38-40, onun üstünde de 42 bandını takip edebiliriz Enka İnşaat'ta. Enka İnşaat'ta arkadaşlar gerçekten lotu çok yüksek değil. Ortalama böyle. Öyle söyleyeyim size. Takip edebileceğimiz güzel hisselerden de bir tanesi. O şekilde değerlendirmeyi de tavsiye ederim arkadaşlar. Ama çok da böyle cazip hisselerden birisi değil. Koç Holding'e gelelim. Koç Holding'de biz neyi beğeniyoruz arkadaşlar? Tabii ki de döviz pozisyonunu. Döviz pozisyonunu atlayan yatırımcı gerçekten yatırımcı değildir arkadaşlar. Bu seviyeleri takip etmek zorundasınız. Yani döviz pozisyonlarını takip etmek zorundasınız. Koç Holding'de arkadaşlar biz 127 yani 128 bandı gerçekten gelebilir. 115 yani hatta 115 de demeyeyim, şöyle desek 120 bandı gelse mükemmel olur. Ancak RSI'nin çok yüksek olmaması, VT Cross'un sat pozisyonunda olması ancak her an al pozisyonuna geçebilir ki muhtemelen yarın içinde, yarın ve öbür gün holdinglerde bir hareketlenme bekliyorum. Gitmedi çünkü hisselerimiz. Holdinglerde hareketlenme gelir. Koç Holding yarın, bugün ve yarın çok rahat takip edebileceğimiz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Yatırımlık uzun vadede zaten Koç şirketi bütün Türkiye insanları tarafından bilinmekte. Hatta yabancı insanlar tarafından da bilinmekte. Güvendiğimiz hisselerden birisi, şirkete temeline de güvendiğimiz şirketlerden birisi. O yüzden gözümüz kapalı yine alabileceğimiz, temettü de hani alabileceğimiz hisselerden bir tanesi. Sabancı'ya girmiyorum. Sabancı'ya neden girmiyorum? Sabancı arkadaşlar gözü tok bir firma. Sabancı Holding. Yani artık alacağını almış. Adamların böyle çok bir beklentisi yok. O yüzden çok böyle saldırmıyorlar. Yatırımlık, yani yatırım yapıyorlar tabii ki de muhakkak. Ancak böyle işlere falan çok saldırmıyorlar. Karlılıklarını korumaya çalışıyorlar. Bu da benim için Hoş değil yani. Gözü tok satıcıdan mal alınmaz diye bir laf var. Yani ticaretle ilgileniyorsanız bunu bilirsiniz. Gözü tok satıcıdan mal alınmaz, zengin satıcıdan mal alınmaz diye bir laf var. Yani ucuzu bulmanız gerekiyor. O da neden? Sermayeyi arttırmak isteyen, ne bileyim elinde nakit pozisyon tutmak isteyen, tutmak değil de başka bir yere yatıracaktır. Nakite ihtiyacı vardır. Onun için bir şeyleri ucuza satar, para çevirir falan. Bu tarz şirketleri tercih ederiz biz. GSD Holding'den devam edelim arkadaşlar. GSD Holding 4.27 mükemmel çalışan bir Fibo seviyemiz var. Bu seviyeler gerçekten kullanılabilirdi. Bugün de hala alım için çok yüksek fiyatlara gelmedi arkadaşlar. 4.27'yi tekrar deneyebilir. 4.75'in üstüne atması bizim için önemli. Hissenin 15 liralara gideceğini daha öncesinde söyledik arkadaşlar. Ancak %50'nin çok çok üstünde bir halka açıklık oranı var. O yüzden bize sıkıntı veren hisselerden birisi. Bunun yanı sıra arkadaşlar gelelim son 3 hissemize. Veriso Holding ve Yeşil Yatırım Holding, yani doğru söyleyeyim diye dedim. Yeşil Yatırım Holding'e atlıyorum arkadaşlar. 3 hisse bizim için kıymetli burada. Koç Holding tabii ki muhakkak önemli arkadaşlar. Hani bulunduğu holding grubunda bulundurmamız gereken hisselerden bir tanesi. Alarko Holding arkadaşlar. Alarko Holding yine sermayesi düşük. Gerçekten yükselmesini beklediğimiz hisselerden birisi. Fibo seviyelerini çektiğimiz zaman bakın kısa vadede bize 105 lira seviyelerine gelirse çok ucuz olacağını söylüyor. 109 liradan ya 114 liradan affedersiniz. Fibo daha doğrusu Bollinger Bandı ortalamasından destek almış. Bu desteği kullanmış. Buranın altına düşmesi birazcık düşük bir ihtimal arkadaşlar. Ancak hisselerinde bakın VT Cross seviyesi yüksek ancak RSI seviyesi 59'larda. Bu bizim için pozitif yansıyor. Peki bunun yanı sıra neye bakabiliriz? Hedef fiyatı olarak 160-175 bandı ilk etapta gelecektir. Onun peşinden 190, onun peşinden de 230 lira bölgesi bizim verim bölgemizdir arkadaşlar. Hisse buralara gelse bile %100'e yakın bize bir marj sağlar. Şu an yükselen bir kanal hareketi içerisinde devam etmekte. Bu hareket bozulmadığı sürece bir problem yok. Ancak vadesine bir tık daha var arkadaşlar. Ve bakın ne söylüyorum ben size. Direnç seviyesi 130 seviyesinde, pardon tam rakam vereyim. 138,5 seviyesinde bir direncimiz var. Buranın kırılımından sonra 160 lira seviyeleri muhakkak gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bakın 160'da yani 138'de alırsınız, 138'in kırılımında alırsınız, 120'de alırsınız.
Veya Bollinger Bandı ortalamalarında alırsınız. 160 seviyesine geldi mi kar alırsınız. Sonra hissenin ya yukarı çıkıp geri düşmesini beklersiniz ya da aşağı düşüp düşükten tekrar alıp tekrar 140, bu sefer 160 yaptı ya, 160'ı bekliyorduk biz. 160'ı yaptıktan sonra bu sefer neyi beklersiniz? 175-195 arası bandı beklersiniz. Orada tekrar satar, tekrar kar alırsınız. Bakın borsa bu şekilde ilerliyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar gelelim Anadolu Grubu Holding'e ki benim en çok beğendiğim, en çok sevdiğim şirketlerden birisi. Bakın ben bu hisseyi bilançosu açıklanmadan önce söylemiştim sizlere. Çok güzel karlar alındı, çok güzel karlar elde edildi. Takip edebiliyorsanız ve finansal özgürlüğe biz bir tık daha yaklaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi bakın 191 lira 30 kuruş seviyesinden bir tepki gelmiş. Ayrıyetten trend kanalı direncini destek olarak yapmış. Şimdi üstel yönlü hareketini bekliyoruz. Peki 219.8 ile biz nereye bekliyoruz? 232.5'un kırılmasında 256-275 bandı gelecektir diyoruz. Uzun vadede tutabileceğimiz hisselerden de bir tanesi, bir üst kanal oluşumu başlamış arkadaşlar. Ki gerçekten bize kısa vadede yüksek kar yazabilecek hisselerimizden, şirket hisselerimizden bir tanesi <clears throat> Anadolu Grubu Holding. RSI seviyemiz 67, hala çok yüksek değil. RSI'nin hareketli ortalamasını kırmasını veya oranın temasını geri çekilme gelirse buraları bekleyebiliriz. Aynı zamanda VT cross seviyelerimiz de yüksek. Biraz daha temkinli olmakta fayda görüyorum. Ancak uzun vadeli olarak baktığımız zaman hissemiz gerçekten mükemmel pozisyonlarda. Bilançolarını incelemiyorum. Bilançolara bakacaksanız şirketin halka açıklık oranı bizim 3 kıstasımızdan biri, halka açıklık oranı %50'nin altında olacak. Ödenmiş sermayesi düşük olacak. Esas faaliyet karı yüksek olacak. Öz kaynak artışı pozitif olacak arkadaşlar. Yani 3 öz kaynak artışı pozitif olmasa da olur ama olursa çok daha şahane olur. Biz bu kriterlere bakıyoruz. Peki en son hissemiz arkadaşlar Doğaş'a bir bakalım. Bakın Doğaş aynı zamanda yanlış yazarsak tabii çıkmaz. Doğaş aynı zamanda neden bahsediyorduk arkadaşlar? Eskiden Türkiye'nin Volkswagen'in Türkiye distribütörüydü. Hissemiz aslında bu distribütörlük kısmında birazcık sıkıntılar oldu ve ben dedim 248.6 seviyesinin üstünde kırılımı takip edebilir. Fibo seviyelerini tabii ki de bozduk her zamanki halimiz. Biz asıl verim bölgesine gelmiş gibi gözüküyoruz kısa vadede arkadaşlar. Peki uzun vadeli olarak bakacak olursak hissemize bir tık daha, bir nebze daha bakacak olursak biz nereleri görmüş oluyoruz? Hissemizin nerelere düşmesini bekliyoruz? Tabii ki de 254.5 seviyeleri bizim için çok güzel. Ancak <coughs> biz daha önce baktığımız hisselerde neyi gördük? Bollinger bandından tepki alındığını gördük değil mi? Aynı şekilde burada da gelmiş. Yani Bollinger bandımız 274.5 seviyesinin eğer ki altında kapanış gelirse arkadaşlar sırasıyla neresi var?
Bakın 265 var, 254 var ve 248 seviyeleri var. Doğaç'ta bizim RSI olarak düşük yerlerde yarınki fitil atmasından sonra pozitif yönlü hareketine devamını çok rahat bekleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden bakın eksi kapattı. Bütün endeks pozitifken eksi kapatan holdinglerimizden bir tanesi ve bakın işte bu bize al fırsatı verir. Al fırsatı ne demektir? Fitil atmak demektir. Fitil atmak ne demektir arkadaşlar? En aşağı %3 demektir. En aşağı %3'lük bir kar marjınız olacaktır Doğaç grubunda. Tabii ki tek kademeye full yazmıyoruz. 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Doğaç'a diyelim ki 10.000 lira mı yatıracağız? 3.000 liralık kısmını 200 kaçta alıyoruz? 274,5'ta alıyoruz. 3.000 liralık kısmını 254,5'ta alıyoruz. Onun altındaki kısımda 248,5 seviyelerinden alıyoruz. Bu seviyelerden devam ediyoruz. Bu seviyeleri takip ediyoruz. Peki direnç kısmı olarak nereye bekliyoruz? 400 lira seviyelerini bekliyoruz. Yani kısa vadede bize ne veriyor arkadaşlar? %70'lik bir kar marjı da holdinglerimiz bize sağlıyor. Önemli olan düşük sermaye, karlılığı yüksek şirketleri, holding şirketlerini belirleyebilmek. Ve bakın inanın bu hisselerin de hemen hemen çoğu bende yok. Bunun yanı sıra bir hisse daha eklemek istiyorum ama eklemeyeceğim onu, holdinglerden bir tane. Benim en beğendiğim hisselerden bir tanesi ve videonun sonuna sakladım. Tekniğine de bakmıyorum, temel analizine de bakmıyorum. Tekfen Holding diyorum sadece. Gerisi size kalmış. Artık bir şeyler bir tık bir nebze öğrenmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.